Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle internet kablosu nasıl bağlanır? Yani modeme takılan jack kabloya nasıl bağlantı yapılır? Bunu göstereceğim sizlere. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım. Öncelikle şöyle bir çakma pensesi gerekiyor arkadaşlar. Başka da bir şeye ihtiyacınız yok. Önce şöyle kablomuzu zarar vermeden izolasyondan ayırıyoruz. Ayırdıktan sonra burada sekiz tane kablo var arkadaşlar. Şöyle iki iki kablolar birbirine sarılmış vaziyette. Şu kablolar birbirine değmesin diye o parçayı kesiyoruz. Daha sonra kabloları tek tek şu şekilde birbirlerinden ayırıyoruz arkadaşlar. Kabloların kırılmamasına dikkat edelim biraz. Evet, şimdi burada hangi kablolarımız var? Turuncu beyaz, turuncu, mavi beyaz, mavi, kahve beyaz, kahve, yeşil beyaz, yeşil. Arkadaşlar bunların bağlantısında şöyle bir standart var. Turuncu beyaz, turuncu. Şöyle parmağınızın üzerine yatırın kabloyu ve diğer elinizle düzeltin. Turuncu beyaz, turuncu dedik. Sonra yeşil beyaz. Bu sıralamaya dikkat edelim arkadaşlar. Şöyle yeşil beyaz, turuncu beyaz, turuncu, yeşil beyaz, mavi, mavi beyaz, yeşil, kahverengi beyaz, kahverengi. Sıralamamız bu şekilde arkadaşlar. Bu sıralama standart bir sıralamadır. Yani herhangi bir hazır bir kablo da satın alsanız kesinlikle bu sıralamaya göre yapılır. Şöyle arkadaşlar elinizle oldukça kabloyu düzeltin ama tabi sıralama değişmeyecek şekilde. Sıralama aynı kalacak şekilde şöyle biraz yaparak kabloyu düz bir vaziyete getiriyoruz. Daha sonra jack pensesinin şu kesme ucuna yatırıp kesiyoruz. Yani uç kısmı düzelmiş oluyor. Kesme işlemini yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle jack'ın bakın şu uç kısmı yukarı gelecek şekilde, yani şu tırnak aşağı gelecek şekilde tutuyorsunuz ve şöyle kabloyu Jack'a geçiriyorsunuz. Şöyle biraz da bastıralım. Şu uç kısmından bakın. Kabloların buraya kadar geldiğini görebiliyoruz. Geride hiçbir kablonun kalmaması gerekiyor. Çünkü şu uçlar kabloya basacak, kabloya temas edecek ve bu şekilde iletkenlik sağlanmış olacak arkadaşlar. Evet, bu şekilde geçirdikten sonra sağını solunu kontrol edersiniz. Kablo sonuna kadar gelmiş mi diye. Ondan sonra şu bizim R J kırk beş, yani Cat altı internet kablosunu bununla çakıyoruz. Şöyle geçiriyoruz içine arkadaşlar, bakın. Zaten diğerlerine olmuyor. Yani diğerlerini isteseniz de geçiremezsiniz onu. Şöyle geçiriyoruz. Ve bir tane basıyoruz. Emin olamazsanız iki kere üç kere basabilirsiniz ama çok fazla da şey yapmayın çünkü şu uçlar kırılabiliyor arkadaşlar. Evet, bu şekilde internet kablomuzu yapmış olduk. Burada dikkat edeceğiniz şeyler arkadaşlar, e, alacağınız jack'ın bakın şu uç kısımlarını görüyorsunuz. sekiz tane kablo giriş yerleri. Bunların beyazları oluyor. Yani alüminyumları oluyor. Bunlar e, biraz daha ucuz oluyor buna göre ama iletkenlik konusunda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Onun için özellikle şöyle altın sarısı, ya bakır diye geçiyor ama tam bakır mı onu da bilmiyoruz ama bu şekilde altın sarısı olanlardan alırsanız, ben devamlı kullandığım için bunları öneriyorum. O e, alüminyumlardan kullanmayın kesinlikle. Alüminyumlar pek de kaliteli, iyi bir şey değil. Bu şekilde yapmış olduk arkadaşlar. Bu videomuz da böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.